Her iki ayağınız da yerle temas halinde, farkındalıkla ve rahat bir şekilde oturuyoruz. Sırtımız dik ve rahat. Ellerimiz bacaklarımızın üstünde dinleniyor. Önce ayaklardan başlıyoruz. Şimdi dikkatinizi ayaklarınıza yönlendirin. Ayaklarınızın yerle temas kurduğu noktaları fark edin. Ayak tabanlarınızda nasıl bir his var fark etmeye çalışın. Belki ayakkabınızı hissediyorsunuz, belki çorabınızı. Belki ayaklarınızın şu anda sıcak ya da soğuk olduğunu fark ediyorsunuz. Başka ne gibi hisler var, keşfetmeye çalışın. Hafif bir karıncalanma, bir sızı, bir gerginlik veya yumuşaklık. Belki de hiçbir his yok. Bunu da fark edin. Belli bir his hissetmeniz gerekmiyor. Sadece şu anda ne his varsa veya hiçbir his yoksa da bu deneyimi fark ediyorsunuz. Ayaklarınızdaki hisleri fark etmeye devam ederken, her bir nefes alışta dikkatinizi daha da keskinleştirmeye çalışın. Her bir nefes verişte, varsa stres ve gerginliğin ayak tabanlarınızdan vücudunuzu terk ettiğini hayal edin. Nefes alın, dikkatinizi yoğunlaştırın. Nefes verirken rahatlayın. Şimdi dikkatinizi alt bacaklarınıza, baldırlarınıza yönlendirin. Ne gibi hisler var? Belki pantolonunuzun, eteğinizin kumaşını hissediyorsunuz. Belki kaslarınızı, eklemlerinizi fark ediyorsunuz. Keşfetmeye, gözlemlemeye çalışın. Her nefes alışta bu hislere doğru dikkatinizi odaklayın, keskinleştirin ve her nefes verişte herhangi bir gerginlik hissediyorsanız, bu hissin vücudunuzdan uzaklaşmasına, bedeninizin rahatlamasına izin verin. Bu sırada, eğer zihniniz başka yerlerde geziniyorsa, bunu fark edin. Nezaketle dikkatinizi yeniden baldırlarınızdaki hislere yönlendirin. Dikkatinizi üst bacaklara ve kalçanıza yönlendirin. Oturduğunuz sandalye ile temas eden yerleri fark edin. Ne gibi hisler var üst bacaklarınızda, kalçalarınızda? Gözlemleyin. Egzersizi sonlandırmadan önce genel bir beden taraması için başınızdan ayak ucunuza kadar vücudunuzu son bir kez tarayın.
Eğer bu tarama esnasında vücudunuzun herhangi bir yerinde gerginlik veya stres fark ederseniz, dikkatinizi ve farkındalığınızı birkaç saniyeliğine o bölgede toplayın, nefesinizi bu gergin bölgeden alıp verdiğinizi hayal edin ve bu sırada bu bölgedeki hisleri gözlemleyin. Eğer zihninizin yeniden gezindiğini fark ederseniz, dikkatinizi nazikçe yönlendirin ve vücudunuzdaki hislere odaklayın.